Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Uzun zaman oldu sizlere video hazırlama konusunda zaman sorunu yaşadım. Çalışmalarımdan ve özel hayatımda aksayan bazı durumlardan dolayı kaldığımız yerden devam edelim. Ama lütfen beni bir müzik aleti dinler gibi dinlemeyin. Dediklerime hak vermeniz beni ilgilendirmiyor. Önemli olan dediklerimi yapmanız daha önemli sizdeki gelişme için. Sebebi ise geçmişten günümüze dediklerimi ne kadar çok sık yaparsanız konuşmanızın bozulmasına vesile olan aksaklıkları daha çabuk bir şekilde silip yeni konuşma biçimini ona, yani beyne kaydedilmesini sağlarsınız. O açıdan ne olur? Öğrendiklerinizi uygulayın. Yani kendinizi dinleyin, başka bir şey değil bu. Ya bir şey söylüyorum ama bir faydası var mı yok mu? Bir şey söylüyorum, bir anlamı var mı yok mu? Bir şey söylüyorum, karşı tarafı ikna edebiliyor muyum, ikna edemiyor muyum? Yoksa kızdırıp azdırıp üzerime gelmesini mi sağlıyorum? Buna dikkat edin lütfen. Öfke haklılığın intiharıdır. Zaten haklısın. Niye öfkeleniyorsun ki? Ne gereği var yani? Hem haklı hem öfkeli. Daha önceki videolarımda bu konuya yüzeysel olarak değinmiştim. Şimdi biraz detaylarına girelim. Konuşurken ne konuştuğunuzu bilmeniz gerekiyor. Konuştuğunuz konu hakkında araştırmanız ve bilmeniz gereken durumları beyninizde biriktirmeniz gerekiyor. Çünkü anlattığınız insanlar devamlı size olumlu yanıtlar verecekler anlamına gelmiyor. Önemli olan konu hakkında olumsuzluğu tercih eden insanı olumlu yöne doğru çevirebilecek ses melodisini, vurgusunu, tonlamasını, ifade biçimini, bakışı ve beden dilini doğru kullanmanız gerekiyor ki merak etsin söylediklerinizi. Söylediklerinize alternatif aramaktan vazgeçsin insanlar. Ha, kötü sözler söyleyebilirler, yanlış sözler söyleyebilirler, ifade bozukluğu yapabilirler. Sizin kaliteniz bozulmasın. Atatürk hakkında da milyonlarca insanımız kötü şeyler söylüyorlar ve bunlara inanmışlar. Ne yanlarında, ne yanında bulunmuş duymuşlar, ne de arkadaşlarından duymuşlar. Atatürk'ün hiç umrunda mı?
Çünkü kafasında inanılmaz bir ideal var. Yoktan var etmek var. Yıkılan bir imparatorluktan bir Türkiye Cumhuriyeti kurma sevdası var. Bunu da kanun yolunun dışına çıkarak yapmıyor. Yaptığı savaşları ve savunmaları da meclis kararıyla yapıyor. İstese yapar. Yapmıyor. İşte o açıdan sizler de anlattıklarınızın sizi dinleyenler tarafından kesmeye ve bölmeye gerekli cümleler mi, yoksa ya adam veya kadın iyi konuşuyor, dur bakalım dinleyelim. Asgari müşterekte bir yerde mutlaka uzlaşırız. Adamın niyeti kötü değil. Çözümden yana davranıyor, sorundan yana değil. Hadi şunu bir dinleyelim. Dediğiniz takdirde bir kere karşı tarafı dinleyin. Eğer saçmalıyorsa dinleye dinleye tek vuruşta onun saçmalamasını bertaraf edebilirsiniz. Emin olun. Tek vuruşta hem de bertaraf edebilir. Dinleyin. Eğer iyi bir şeyler anlatıyorsa durduğunuz yerde 10 tane iyi konu ve iyi mesele dinlemiş olursunuz. Ve dinlerken not almayı unutmayın. Alışkanlığınız olmadığı için insanlar yadırgar diye belki not alma konusunda çekingen davranabilirsiniz. Not alın lütfen. Sevgilinizle izdivacınızı konuşuyorsanız, aşkınızı konuşuyorsanız da not alın. Niye not alıyorsun dendiğinde de söylediklerini ciddiye alıyorum. Kayıt altına alıyorum. Yapmam gerekenleri sıralıyorum. Ben isterdim ki seni de not almanı. O yüzden not alıyorum. Söylediklerini ve seni ciddiye alıyorum. Amacım o yani. Demek en doğru yaklaşım biçimidir. Ha, başlarda sizi tedirgin edebilir. Etsin. İğne olmaya gittiğimizde de bizi hiç tanımayan insanın karşısında affedersiniz kıçımızı açıyoruz, iğne yapıyor. Gidene kadar bir tedirginlik, bir yadırgama var. Ama hemşire veya ebe veya doktor iğneyi yapmadan önceki tavırlarına şöyle bir baktığınızda adamın veya kadın umurunda bile değil. Kolundaki et neyse kalçandaki et de o. Onun biraz üstüne enjekte edecek.
Ama bunun yanına olumsuz düşünce, eyvah kıçım gözükecek, yanlış anlarsa ne olur filan. Allah Allah. Oraya gelen ilk kişi sen misin? Bunun meslek hayatındayız. Yani senin oranı buranı görmeye çok mu hevesli zannediyorsun insanların? Bırak olumsuz düşünmeyi. Yani optimistik aşılamaya çalışmıyorum size. Önce bir kendi dünyanızı huzura kavuşturun ki karşı tarafa verebilecek huzurunuz olsun. Dinleyin, laf kesmeyin. Ha tutar da lafınızı kesiyorlar sizi. Çok iyi anlattığınız bir bölümdesiniz. İşte o zaman çok güzel bir müdahale var. Beni anlamanız için beni dinlemeniz gerekiyor. Lütfen beni dinleyin lafımı kesmeden. Cümlelerim bittikten sonra aynı dikkatle ben de sizi dinleyeceğim. Ama aklınıza her gelen yerde lafımın arasına girmemenizi rica ediyorum. Şimdi bunu bakın başka bir melodiyle söylüyor. Lütfen lafımı kesmeyin. Yani sizin söylediklerinize ihtiyacım var. Bende bilgi yoksa sizden mi alacağım? Mutlaka sizin mi haklı çıkmanız gerekiyor? Münakaşa başladı. Sonra tartışma, sonra kavga. Ama münazara yaptığımızda neticeye çok daha çabuk varabiliyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Konuya uygun ses renkleri çıkarmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Konuya uygun ses renkleri ne demek? Su derken o su size nerede lazımsa onu hissedin arka dünyanızda. Hayal edin. Suyu içecek misiniz? Tuvalete mi gideceksiniz? Temizlik mi yapacaksınız? Arabayı mı yıkayacaksınız? Yemek mi yapacaksınız? Banyo mu yapacaksınız? Bu 5-6 olgu aynı biçimde su isteme sesi ve edasıyla mümkün değildir. Anlaşılırsınız. Ama hak verilmezsiniz. Ha, haklıysanız bir de haklı çıkmaya kalkın. Haksızsınız ama perde altından işler götürüyorsunuz ifadelerle, hikayeler bilmem ne. Sahtekarlık. Ondan bahsetmiyorum. Yanlışı fark ettiğinizde özür dileyin. Samimi, yalvarıcı. Ay çok kusura bakmayın, çok özür dilerim. Emin olun farkında değilim. Böyle bir davranış bozukluğuna gerek yok. Gerçekten farkında değilim, özür dilerim. Lafımı düzeltiyorum. Bitti.
Uyardığınız için de teşekkür ederim demeye gerek yok yani. Teşekkür öyle bol bol harcanacak bir şey değil. Siz dardayken yetişen insana teşekkür edilir. Burnunuz akıyorsa, silecek hiçbir şeyiniz yoksa, arka koltuktan bir kağıt mendil geliyorsa teşekkür edilir. Karnınız açken güzel bir yemek ikram edildiyse, güzel derken lezzetli, teşekkür etmeniz gerekir. Beraber olduğunuz insanların size vefa göstermesi neticesinde bir hayli hoşnutsanız teşekkür edin ve bu çok gereklidir. Emin olun, çok gereklidir. Başkalarının iltifatları daha cazip gelmesin yakınınızdaki insanlara. Önce sizin iltifatınız. Göze girmeye de çalışmayın. Göze girmek yalakalık ister. Ama göze batmak biraz ayrıcalık, biraz özellik ister değerli arkadaşlar. Göze batmaya çalışın. Tabii uçuk kaçık şeyler yaparak değil. Yeteneklerini doğru kullanıp sorunlar hakkında çözüm bulabilen ve o çözüme en kolay ulaşabilen sistemleri yaratıyorsanız yeteneklisinizdir zaten. Yeteneklerinizi, hayatınızı ve çevrenizdeki insanların hayatlarını kolaylaştırmak için kullanınız ki yaşadığınız dünya bir yaşanacak hale dönüşsün. Ama dünyanız, kafada yarattığınız dünyanız bunalım içerisinde. Etrafınızdaki insanların tutarsızlıktan dolayı yarattığı sıkıntılar sizi de etkiliyor. Buna yapacak bir şey yok. O zaman var bir tane az önce söylediğim kendi dünyanızı düzgün hale getirmek. Ben 7 saatlik otomobil yolculuğunda gençlerin veya orta yaşlıların daha yeni gördüğü Türkiye'nin bir parçası, bir manzarasından geçiyor. Etrafına bakmıyor bile. Telefonun ekranına bakıyor. Yavrum niye geldin o zaman? Bu telefon kendi evinde pijamalarıyla birlikte rahat rahat faydalanacağın, sözüm ona faydalanacağın bir şey. Biz niye kalktık yani Ankara'dan kalktık Ordu'ya gidiyoruz? Karadeniz'i gördün mü daha önce? Hayır. Ağaçların yapısına ve yüksekliğine baktın mı? Hayır. Balık bolluğunun farkında mısın? Hayır. Neden her dağ tepesinde başında bir köfteci var? Biliyor musun? Hayır.
Öğren işte. Biz vücudumuzu dolaştırmaya gelmedik ki. Gördüğümüzden ilham alıp bir hayatımızla ilgili önemli yorumlar çıkarmaya geldik bu tatil seyahati için. Senin niye gözün devamlı ekranda? O açıdan gözlemlemek ve farkında olmak, hayatın farkında olmak çok önemlidir insan konuşmalarında. Şimdi konuşurken lütfen şuna dikkat edin. Cümlenin tamamını çıkarmaya çalışıyorsanız siz ezbere konuşuyorsunuz. Arkasında sizin hayal ettiğiniz hayal alemiyle ilgili bir ipucu yoksa anlaşılmayı beklemeyin boşuna. Karşı tarafın dünyası farklı çünkü. Siz cümlelerinizi oluşturan her kelimenin arkasına hayal kurunuz. Mesela kitaptan ufacık bir bölüme bakayım. Diyor ki, <clears throat> önce okuma edası, düz konuşma. Hiçbir kurala tabi olmadan. Kitabı da Alamut, Vladimir Bartol'un Alamut Kale, Hasan Sabbah'la ilgili bir şey. Bütün askerlerine uyuşturucu verip insanları öldürme üzerine gönderen ve caniler ve katiller yetiştiren ama son derece zeki, kendisi de afyon uyuşturucu kullanan bir adamın hikayesi bu. Alamut Kalesi ile ilgili. Düz okuyorum. Size defalarca bu talimlerin anlamını ve amacını izah etmiştim. Gizli bir tehdit var bu seste. Şimdi kuralına göre size defalarca, bakın siz ayrı, defa ayrıdır. Ama arasına duvar örmeye gerek yok. Size defalarca deyince çok anlattım ben bunu, bir kulağından girdi bir kulağından çıktı oluyor. Ama bir vurgu hatası yapıp sizeye çektim mi? Size defalarca, herkes anladı, sen salaksın, sen anlamıyorsun. Karşı tarafı azdırmaya, kızdırmaya başlıyor. Belki de salak. Ama salağa salak dediğin, ay ne güzel söyledim, gönlüm ferahladı, bir daha söylesene filan demez. Size defalarca bu talimlerin anlamını, birçok talim yapıyorlar da bu talimlerin neyini? Anlamını, ama bu talimlerin anlamını elinde bir kağıt var, ondan bakıp bize antrenman yaptırıyormuş gibi geliyor.
Ve amacını izah etmiştim. Kızmak yok. Ben eminim yani. İzah etmiştim. Ama sen salaksın. İzah etmiştim. Yanlış. Ama bugün aranıza yeni biri daha geldi. Bakın merak uyandırıyor. Ama bugün aranıza yeni biri daha geldi. Ama bugün aranıza yeni biri daha geldi. Düşük sesle ama bugün aranıza yeni biri daha geldi. Ya niye anlayayım ki seni? Niye ikna edeyim? Bu ne biçim bir konuşma? Hele bir de zengine zengin, benzin, tencere, pencere filan diyorsan. Lazıma lazım diyorsan. Hele şükür ki yani inci tanelerini şey yapmış Yılmaz Erdoğan, yanlış kullanılan kelimeleri yani Galatı meşhurları düzeltmekle ilgili de bir misyon üzerine almış. Aferin ona. Bak adam Hakkari'den çıkmış, gelmiş, senaryolar yazmış, aktörlükler yapmış. Şimdi kendi yazıyor, kendi oynuyor ve çok iyi de kast yani oyuncu kadrosu oluşturmuş. Nasıl? Her davranışın arkasındaki insan tipini hayal ederek. Başarı buradan başlıyor. Adama göre rol bulmuyor. Role göre adam veya kadın buluyor. Lütfen konuşurken cümlelerinizi değil, kelimelerinizi düşünün. Çünkü kelimelerin yan yana gelmesiyle cümleler oluşuyor. Kelimeleri düzgün konuşursanız cümleler hiçbir gayret göstermeden otomatikman düzgün olur. Fakat daha da önemlisi ve zor olan nedir biliyor musunuz? Harfler. Hele harfleri ağzınızdan iyi çıkarıyorsanız o cümleleri dinleyenin ikna olmama ihtimali yoktur. Onlar da nelerdir? Her harf ağızdan kendi formuyla çıkması lazım. Fonetik alfabede olduğu gibi. A. Ağız ne kadar açıksa A o kadar kalitelidir. Bakın açık ağızdan başlayıp kapalıya doğru kapalıya doğru çevireceğim ağzımı. Hemen kalite bozulacak. <clears throat> A.
A'yı böyle söyleyenler var. Ahmet, Ayla, zıkkım diyorlar içinde. Ne haber? Ben muhabir miyim? Git gazeteye bak. Nasılsın? Dedikodumu yapalım. Haber mi bekliyorsun beni? Ha, laf olsun diye öyle bir şey. Birbirinin yüzüne bakmadan selam diye geçenler. Mutlaka bir mütedeyyin gibi selamu aleyküm ve rahmetullahu berekatuhu demenin istemiyorsanız bir alemi yok. Ama selam, hi de bari daha iyi, hello filan bir şeyler söyle yani. Bir kendi lisanının, dilinin önce hakkını vermeye çalış. Harfleri ağzından doğru çıkar. E, <coughs> dudak kenarları <coughs> kulaklara doğru çekilir. Kapalı E'de. E. Bazıları E'yi böyle söylüyor. E. İşte o zaman zengin, benzin, tencere, pencere. Bugün hava çok nemli, annemlere gidiyorsun. Bakın o ne kadar basit. Bunu yetenek zannediyorsunuz. Dudak geriye doğru çekiyor. Nemli, önemli. Bugün annemlere gidiyoruz. Yani bunun yetenekle ne ilgisi var Allah aşkına? Senin alışkın olduğun bir yanlış konuşma biçimi var. Onun dışına çıkmadan güzel konuşmaya çalışıyorsun. Yok ya. Olur, çıkarsın. Ben de öğretirim. Beni de bozarsın. Ben hala ne bileyim resim çektirelim diyorum. Hala düzeltemediğim gibi. Resim ressamın yaptığı, fotoğraf çektirelim aslı. Başkalarına güzel konuşuyor görünmek için değil, güzel konuşmak istiyorum. Çünkü dil insanın beyanıdır. Dil insan. Mal beyanı ayrı bir şey. İnsanın beyanı dilidir. Ama oynamayacaksın. Söylediklerinde farklı, yaptıklarında farklı hayatlar, farklı durumları yaşamayacaksın. Gelgitlerin olmayacak. Açık sözlü olacaksın ama patavatsızlıkların olmayacak. Üç tane kadın yan yana oturmuş, biri çok güzel, açık sözlülük yapıyor. Hanımefendi siz çok güzelsiniz, sizler de çok çirkinsiniz. Ne oldu, sen açık sözlülük mü yaptın şu anda? Buna ne gerek var yani? Var ona seneler yüzünüze ne kadar güzel yakışmış. Emek vermişsin yani kendine. Belli. Dünya güzeli değilsin ama kendine emek vermişsin. Ne kadar güzel. Ama Ajda Pekkan'a ne kadar gençsiniz. Ya neresi genç?
Ama emek vermiş kadın kendine ameliyatlarla, makyajla, bakışla, duruşla. Öyle önemli bir tahsili de yok sevgili arkadaşlarım. Emin olun. Belki dedikodudur. İlkokul olarak biliyorum ben. Ama kendini ne güzel taşıyor değil mi? Ne kadar güzel taşıyor. Uzun süre süperstar olarak yaşadı. Çünkü diğerleri süperstarlığı beceremedi muhteşem sesleri olmasına rağmen. Olmuyor. Her magazin programına çıkmak isteyenler, her mikrofon uzatıldığında kendi söylediğine kendisi gülenleri insan zamanla uyuz oluyor. Onaylamıyor, tasvip etmiyor onu. İnsan biraz gizlenmemeli ama gizemli kalmalı. Tercih edilmeli. Bir insan varlığında değil, yokluğunda çok belli olur. O açıdan lütfen harfleri doğru seslendirmeniz gerekiyor. A, E, I, I. Bakın I, I ikisini aynı dudakta yapabiliyorum. I, I ama I, I. Hatta fonetik alfabede I ses göğüs kafesinde tınlıyor. İ deyince gırtlak ve kafada tınlıyor. Bunlara dikkat ettiğinizde zaten malzeme doğruysa konuşma çok doğru, çok güzel, çok seçici olacaktır. Böyle bir insanı dinlememenin mümkünü yoktur. Bazıları da bir tane güzel ses yakalamış. Küfürü de oradan ediyor, şiiri de oradan okuyor, ricalarını da oradan yapıyor. Ne bileyim, yar deyince kalem elden düşüyor, aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Hayrola, kendini Malkoçoğlu zannettin galiba. Bir kadına özlemlerini iletiyorsun. Halbuki yar deyince kalem elden düşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Yar deyince lambadaki alev üşüyor. Ne kadar güzel bir betimleme. Alevin titremesini aşkın ısısı karşısında üşümüş de gelmiş bir halde olarak ifade etmeye çalışmak. İşte bunu nasıl yapıyorlar? Arkasındaki hayalle. O hayaller nasıl oluşuyor?
İyi bir kitap okuma alışkanlığınız olacak. Başka bir yolu yok. Milyonlarca kelime öğreniyorsunuz. Kafanızın içinde milyonlarca kelime olduğunda, toplumun karşısına çıktığınızda, ay beni dinleyecekler mi, doğru konuşacak mıyım, bana gülecekler mi, psikozu içerisinden kurtulup şunu anlatayım da herkese faydası olsun tarzında. Ben mesela doktorların çok güzel konuşmasını isterdim. Neden? Ya hayatınla ilgili bir konudan bahsediyorsun ya. Söyle bütün dediklerini yapayım. Sen benim yüzüme bile bakmıyorsun ya. Ben Sağlık Bakanlığı değilim ki bana niye sitem ediyorsun ki? Ben kendimi sana teslim ettim. İstediğin anda soyup soğana çeviriyorsun eşimi, karımı, sevgilimi. Bunu bir mühendis istesin, bak neler oluyor. Neden benimle konuşmuyorsun ki? Neden? Hoş geldiniz. Eğer yorgun değilseniz şikayetlerinizi yavaş yavaş dinlemeye başlayın. Dinliyor. Niye not almıyorsun? Hı? Niye not almıyorsun? Oto tamircisi de öyle. Anlatıyorsun. Ha, ha, ha. Tamam abi. Akşama gel al. Anlat oğlum bir daha benim söylediklerimi. Yok. Kaybetmek istemiyorsan kaydedeceksin. Kaydedilmemiş düşünceler hurafeden ileri gitmezler değerli arkadaşım. Değerli arkadaşlarım. Lütfen. Kitap okuma alışkanlığı. Haftada bir kitap. Yatağınızda, kucağınızda böyle kitap göğsünüze düşmüş olarak kaç gece uyudunuz? Milyonlarca yazar kitap yazıyor. İtalyanlar İtalya'daki hayatla, Fransızlar Fransa'daki, İspanyollar İspanya'daki, Ruslar Rusya'daki. Ya sen Karşıyaka, Kızılay veya ne bileyim Beyoğlu'dan dışarıya çıkmamışsın. Hiçbir nane bilmiyorsun. Oku da öğren bari. Oralara gitmeye ne paran yeter, ne uçak parası, ne otel parası, ne de dilin yeter. Bir şöyle bir dolaş, bir hisset, bir oku ki bu dünyada sen nasıl bir yer işgal ediyorsun? Senin neye ihtiyacın var? Senin bu dünyaya bir katkıların, hayatı kolaylaştırmak üzere bir katkın var mı yok mu? Bir anla, kendini bir gözden geçir yani. Et yemeği yediğinde mutlu olan, sebze yemeği yediğinde burnunu şey yapan, kıvıran, konsantre meyve sularıyla ferahlayan, birazcık emek sarf edip sıkma meyve suyu içmeyen bir insansın sen. Bu ne? Yani üçüncü cins olan bir modacı, erkek görünümlü bir adamın çizdiği çizimlerle giyinen bir insansın. Senin kendine ait bir moda anlayışın yok ki sana yakışanı.
O sene depolarda hangi kumaş fazlaysa onu moda yapıyorlar. Sen de koştura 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 gidip alıyorsun. Yok hiçbir yaratıcılığın, hiçbir tercihin yok. Oku da öğren bari. Eğlenceli. Ha, 30. sayfaya kadar birazcık tahammül edin. Bazı yazarlar 30'dan sonra açılıyorlar. Her kitap da güzel değildir. Baktınız olmuyor. Bırakın öteki kitaba. Ama hep aynı kitaplardan, aynı konularda oluşmuş kitaplardan uzak durun. Dindar bir insansın. Ya dini biliyorsun zaten. Sahabeler, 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 o dinin böyle. Biliyorsun, ibadeti de biliyorsun. Terbiye yoksunu musun yani? Dini öğrenerek terbiyeli olmaya çalışıyorsun. Dinin altındaki temel terbiyeden oluşmazsa o din o temelin üzerinde sağlıklı bir şekilde duramaz. İnsanın önce terbiyeli olmaya ihtiyacı var. Ondan sonra dindar olabilirsin. Ama dinidar olmaya hakkın yok. O yüzden bağıra çağıra konuşurlar dindarlar. Dinidarlar pardon. Şıklar, bilmemleri, müritleri, şunları bunları. İkna değil. Peygamber sülalesinden geliyor ya palavra. Onun dediğini harfiyen yerine yapacaksın. Yaptığında da cennete gidersin. Bakın konuşmak, bunları neden örnekler veriyorum? Hayatla, sevdayla, iş hayatıyla, dinle ilgili her konuda 8 saatlik uykunun haricinde devamlı yaptığınız tek iş konuşmaktır. Lütfen konuşabilmekle konuşmayı bilmeyi karıştırmayınız. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Paylaşımlarımız olacak. Selam ve sevgimle.